Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Hayrimatör'ü izlemeye gidiyoruz, değil mi baba?
Evet babacığım.
Filmden sonra yorumları yapacağım.
Tamam, şimdi yürüyelim salona doğru.
Mısır da aldım.
Evet. 8 numaralı salon. Bu tarafa doğru ilerliyoruz. Bu tarafa.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şimdi Hayrimatör'ü izleyeceğim. 10 saniye içinde şey oldu, bekleme oldu. Şimdi oturduk izliyoruz, mısır da almışız. Oh ne güzel. Arkadaşlar filmden çıktık. Film bayağı güzeldi. Burada biraz somurtkan var. Arkadaşlar aboneyi söyleyeceğime söz vermiştim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.